Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün böyle bir Supterbaldi modunu oynayacağız. Baldi modu, evet. Başlayalım. Bu da bir boss fight'ı bu arada. Abi güzel bir oyun. Bu oyunda boss fight yapmak istediğim için indirdim. Çünkü biliyorsunuz ben boss fight'lı oyunları severim. Boss fight'lılar gözüme alır. Yani almaz ama gözümü çeker. Bu boss fight'lı. Bu arada bu kolay bu arada ha. Bu çok kolay yani. Bunu hemen de bitiririz. Boss fight'ını da oyunu da. Ama bizi yakalar direkt. Ben bunu oynarken hemen yakaladı. Ben bundan şüphelenmiştim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Koş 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 koş. Tamam. Plan yaptım. Dur, plan yaptım. Benim bir planım var. Bana bırakın. Bana bırakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Müdürün odası tamam. Tamam müdür. Hadi hadi hadi. Yes. Adam geliyor. 5 A bitti. 5. Geliyor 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 geliyor. Adam, aha aldım. Vallahi aldım, tamam. Aldım çak. Tamam şey. Tamam. Agalar. Bana bakın. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Batıyor. Hın. Soda. Lan soda tıklayamıyorum lan. Tamam tamam tamam. One one one. Petrus Petrus Petrus. Koş koş koş. Koş aga koş. Bitiyor. Neyse iki tane kafasına iki tane soda sokalım böyle. Bir çakalım. Ülke kafasına bir çakalım şöyle hemen yere yağla. Tamam. Geliyor geliyor geliyor. Nereden geliyor lan bu? What? Nereden geliyor lan sen? Alo. Tamam. Tamam. Nereden geliyor lan bu? Çikolata, yes. Buna ihtiyacım var. Hızlanır. Koş koş koş. Buradan geliyor, buradan geliyor.
Geliyor aga, geliyor. Bitirdim. Aha, boss fight. Yes. Ve al. Al sana, al size boss fight. Para alamadım. Para alınmıyor da. Oğlum ne şarkı söylüyorsun ya? Adam şarkı söylüyor. O. Şey zaten. Geliyor mu? Alo. Geldi. Oba. Bana gel. Geliyor geliyor geliyor. Al. Geldim, atamadım. Oha. Atamadım. Al lan. Aha aha aha. Var lan. Attı mı lan? Attım attım. Attım gel kafasının kafasına. Attım gel kafasına. Oradan geliyor, oradan geliyor. Oğlum nereden geliyor ya? Korkuyorum. Korkuyorum, korkuyorum. Adamı kaybettik lan. Adam da bizi kaybetti. Gelmiyor, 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 gelmiyor. Aga gel. What the? Oha! Yuh! Adam ne geliyor üstüme tepeme al. Al lan. Aha, gel kafasına attım ha. Hızlı geliyor, hızlı geliyor, hızlı geliyor, hızlı geliyor. Gel gel gel, bakmak geliyor. Al lan. Atamadım. Atamadım, nana yedik. Aga ya. Yapma, gebereceğiz. İşte bunu yapma. Ebemi belledi. Attım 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 attım, kaç kaç kaç.
Gel bu şeytan bu. Buradan geliyor, buradan geliyor. Bak. Aga tahmin ettim. Tahmin ettim, bak gördüm gördüm adamı gördüm, oradan geliyormuş hiç. Ama bu bizi öldürecek. İşte bunu yap. İşte bunu yapma. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha, güzel güzel oğlum, güzelmiş lan bu. Bir daha ben bunu yapacağım. Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım aga. Güzel güzel, ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. 2 0 eksi. Ben bunu yaparım. <clears throat> Ben bunu yaparım. <clears throat> Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Allah payı. Hıya. Yapmayayım mı? 0 8. Ben bunu yaparım aga. Ben bunu yaparım. Hadi let's go. Hadi let's go. Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Başlıyoruz. Kaçın. Başladık. Tamam, plan yapacağım. Aynı plan yapacağım. Aynı plan. Aynı plan yapacağım. Diğer taraf, diğer taraf, diğer diğer. Tamam. Aklımda plan, aklımda yine plan yapacağım. Aynı plan. Al şunu. Tamam, kimse gelmiyor. Zaten gelmesi imkanı yok. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Kolay, biz bunu bitiririz aga. Biz bunu bitiririz. Biz bunun anasını ağlatırız. Gelsin bir. Ama biz onun anasını nasıl ağlatırız? Çikolatayla lan. Ya. Bunu al. Bir par kola alalım. Coca-Cola. Tamam. Coca-Cola. Şimdi bunu al. Var mı? Geliyor, geliyor, geliyor. Abi bu saatte biraz taktik yapmamız lazım. Aynı taktiği yapıyorum şu an burada. Taktik yaptım ya, kolaydı. Al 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 al. Yes, aldım. Let's go. E, gelmiyor, tamam, güzel güzel. İyi aga. Hiç kimse gelmiyor şu an. Altımıza bakalım. Yani bak bak, çünkü geliyor. Burada mı geliyor lan? Yo. Adam bizi kaybetti. Enayi. Ananı o! Balı gördünüz mü? Diğer taraftan geldi. Yuh. Ama bu beni öldürecek. Gel lan.
Tamam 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 tamam. Tamam tamam, hoş ben, hoş bizde, hoş bizde, hoş bizde. One one. One. Aslında çikolatayı sana saklayabilirdik ama neyse, yedim artık. Ama yenileceğiz. Adam çok hızlı geliyor. Adam hızlı geliyor ama biz öldük. Yenildik. Son çıkış. Come on. Hadi son çıkış, son çıkış. Son çıkışı da altından boss fight hadi. Hadi hadi hadi. Tam arkamızda. Burası da mı değil? Burayı yaptık, tamam. Aa, diğer taraf. Diğer tarafı yapmadık. İşte bunu bize yapma. Bir daha. Bir daha. Uf, bunu bize yapma bak. Bunu bize yapma, yapma, yapma. Oyun bunu bize yapma. Aga taktik yap. Aga az önce direkt iyi gidiyorduk. Ben geri zekalıyım. Ben mal. Yanlışlıkla 8 yaptım, 9 yapacaktım, mal ben. Ama taktik yapsak kazanırız ama taktiği yapamıyorum yani, yapamıyorum. Adam çok hızlı geliyor. Mesela geldim mi tak geberdim ha. Plan yapmamız lazım. Tekrar kuyut at, kuyut at. Kuyut at, mallık yaptık. Tamam tamam tamam. Uf, abi yeter be. Oyun bize zor sorular da soruyor. Yanlışlıkla yanlış biliyorum. 3. Tamam 1. 4. Tamam. Güzel güzel güzel. Tamam, parayı alacağız şimdi. Hatta parayı en son alalım. Hatta şimdi alalım. Hemen zaten kazanacağız ki. Son boss fight gelecek. <clears throat> 8, 9, 10, 11, 12, 13. 7. Allah'ın belasını teki. Tamam, başlıyoruz aga. Let's go. Başlıyoruz aga. Evet, başladık. Geliyor. Aynı taktik. Bu taktik olmazsa başka taktik yapacağım. Aynı taktik. Aynı taktik, aynı taktik, aynı taktik. Taktiği iyi yapacağız. İyi taktik, iyi taktik yapmamız lazım. İyi değerlendir, iyi değerlendir deve hadi. Deve, iyi değerlendir deve. Hadi. İyi taktik, iyi taktik, iyi taktik. Paramız var, paramız var.
İyi değerlendi hadi. Kazanacağız, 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 kazanacağız. Ortaya oldu tamam. Şuraya oldu lan. Tamam. Bir tane buradan sonra ok. Bunu sonra saklayalım. Şimdi yemek istemiyorum da. Buradan gelmiyordu inşallah. Tabii gel, tabii bulamazsın bizi. Hadi koş. Taktik yaptım. Bir tane daha aklıma geldi. Bunu sana saklayacağım. Tamam, saklayacağım. Hadi al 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 al. Yes. Baba. Adam bizi, adam modern saklayacak. Adam geliyor, adam geliyor. Bak kel bacak geliyor, kel geliyor, kel geliyor. Tamam bu da değil. Şurada atarız. Kafa attım tabii kafasına. Bir vuruş şeytanı. Tamam tamam tamam. Hadi hadi hadi. Bu da hadi bir son. Bitti. Tamam hoba. Aha başladık. Başladık başladık. Başladık aga. Hoba. Geliyor. Bir de canavar olmuş 200. Kendini canavar sanıyor. 2017 yaşında. Geliyor geliyor geliyor. Orada. Aga burada biraz bekleyelim adamı gelelim. Koş. Geliyor. Aga hazır hazır hazır. Sandalye. Yes. Thank you. Nereden geliyor? Kanka adamı görmüyorum nerede olduğunu. Bak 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 buradan geliyor. İki tane attım. İki tane attım. Tam da canımız gidiyordu lan. Oğlum tam da canımız gidiyordu. Adamı gördüm. Gözüm iyi görüyor ya. Bayağı iyi görüyor. Hadi bak. Bak adamı nasıl da hemen gördüm.
Adam cam kırarak geliyor ayol. Adam şiirlere mi dönecek bilmiyorum, şarkıcı olmuş. İşte şarkıcı ki, işte şarkıcı Baldi. Baldi bizim Baldi şarkıcı olmuş. Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar. O iş bizde. Ananı satayım. Senin Allah belanı vermesin. Yürü. Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Ölmedi. Ananı atamadım. Geliyor, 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 geliyor. Atamadım. Mama yedik. Geliyor, geliyor, geliyor. Aa, lan can 40 değil miydi? Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Tamam, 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 yavaşlattım, yavaşlattım, yavaşlattım. Ayı gördünüz mü? Oradan geliyor. Ha, buradan geliyor. Hop. Kazandık, kazanıyoruz, kazanıyoruz. Kanka az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi, hadi, hadi deve, hadi. İyi değerlendirelim, iyi değerlendirelim. Oyunu iyi değerlendirelim. Hadi. Let's go. You are victory, biga. Kazanıyoruz. Oh yeah. Allah. Atamadım, atamadım, atamadım. Ananı satayım. E bu yavaş geliyor. Hop. Hadi son bir can. Son bir can. Please. Yes. Kazandık. Oo. Yes. Kazandık. Kazandık. Ana. Ne oldu? Şimdi ne oldu? Kazandık. Yes. Kazandık be. Tamam. Gidelim. Çıkışa doğru gidiyoruz artık. Oğlum çok güzeldi lan. Belki bir tane de boss fight videosu çekerim. Hoş geldiniz. Kazandık. Evet arkadaşlar. Kazandık.